Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak ve bugün Pokemon'a devam ediyoruz. Acaba bu kaçıncı bölüm olmuş? Evet, İslam'la hala onunla trade'le bağlıyız. Daha demin onu yine Pokemon attım. Pokemon adını da ibnelik olsun diye bok yiyen yapıp öyle attım. Şimdi burada bir çiftimiz var. Bakın şimdi Ginger aldım. Evet, Ginger'a işte trade'i bunun için yapmıştım. Shadow Punch'ı buna yolla. Sen de şuna Slam yolla. Bakalım ölecekler mi? Ölmediler. Şimdi bakın, Ginger'ın en sevdiğim saldırısı şu. Bakın şimdi onu uyuttu. Ve en fazla vuran saldırısı da bu diyebiliyorum. Buna gelin. Dream Eater deyin. Uyuyanın rüyasına giriyor. Bakın hem onun canını aldı hem de kendi canını fullledi. Acayip iyi bir saldırı ama yalnız uyuyan Pokemon'larda işe yarıyor. Bu da daha çok güçlenemedi. İkisi de 36 level zaten. Bunlar 50 level Pokemon'lardır. Evet, bunun gizli yerini bulduk ve HM2'yi aldık. HM2 beyler Flay oluyor. Ve şu an hiç Pokemon'um öğrenemiyor. Ne kadar güzel. O yüzden Sabrina'yı yendikten sonra 55 level şey alacağım. Hani 50, 60 levele kadar kasmış şey alacağım ve Pokemon'larımı 50 level falan yapacağım. Hani şuradan çay almıştık ya. Şimdi o çay verdiğimiz kadın oradan gidiyoruz ve burası Sabrina'nın şehri. Şimdi burada iki tane gym var ama birinin önünde roket takımı var. Diğerinde de böyle box yeri var. Buradan Pokemon alabiliyoruz. Ve burada şeyler var. Kenler var. Ken. Direkt Shadow Punch. Ya da Nightshade atalım. Şu an çok az duruyor gördüğünüz gibi. O yüzden bunu değiştiriyorum ve Psychic Pokemon alıyorum. Psychic dövüş Pokemon'u üstündür. Confusion. Yine Confusion. Oh, Primeape. Ben benimkini şey verdim, İslam'a verdim. Adam oyuna bile 5 levellik Pokemon'la başladı. Şu an kaç levellik Pokemon'la geziyor. Lan. Atak miss, atak miss sonunda. Bir atak miss önce PP gidiyor diye biliyorum. Şimdi deneriz hemen. Ama hadi bu atak miss olmadı. Bakın tek atan bir saldırısı var. Ama bu saldırı bir tek tek atıyor. Ben kaç eldir şeyle oynamıyorum. Gyarados'la. Biraz da bunu kes. Step Luca. Sapul Aqua'ydı sanırım adı. Twister.
Ama var ya, bu Twister yapabiliyor ya, ben bunu dondurmacıya veririm. Beleşe dondurma. Çok süper espri yaparım. Monkey'e Twister. Sismit olsaydım Monkey. Bakın bu benim canım kadar vuruyor diye biliyorum. Pardon, levelim kadar. Bu ne lan? Tüm Pokemon'ların Monkey adım. Tabii ki Gyarados dövüş Pokemon'larına pek de etkili değil. 5 kere vurdu hayvan. Johnny Sins. Gel bakalım Johnny Sins. Bakın bu nasıl gymse gym lideri size saldırdı. Buna da Psyshock atıyoruz. Diyor işte ben kaybettim diyor. Ama işte şey yokmuş, rozet yokmuş. O yüzden bana Pokemon verecek. Hitmonlee mi? Hitmonchan mı? Tabii ki de Hitmonlee'yi alıyorum. Normalde Hitmonchan'ı alırdım ama hep Hitmonchan'ı aldığım için değişiklik olsun istedim. Tamam. İhsan Poke Center'daymışsın. Arkada şu an beni dinliyor. Nasılsın kardeşim? Nasıl gidiyor oralar? Şu ezik Pokemon'larımı kasayım diyeceğim de. Şu an hiç onları böyle yerlerde kasmaya uğraşmayacağım ha. Bir dakika. He. Silph Co tamam. Ben de Silph Scope falan. Burada beyler puzzle var. Çok ilginç. Burada puzzle var. Thunderbolt. Thunderbolt. Shockwave. Ha, bunun yellow versiyonunda roket takımı falan da vardı böyle. Her yerde gelir rahatsız ederlerdi. Yine Shockwave. Tamam.
Ve Pokemon'larında Mia falan da vardı. İlla yeneceğim deme sana. İyi, az Pokemon'um var. Thundershock. Slam. Elektrik Pokemon'u felç oldum. Ne kadar mı? Kesin kendime vuracağım. Ve ölecek. Ölmedi, hadi be. Voltboard. Hala kafam dönmüyorsa. Umarım hala kafam dönmüyordur. Uh-oh. Egzantrik ya. Git bakalım. Razor Leaf'le alırsın sanırım diyeceğim. Hala alamadım. Oha! 8 tane Rare. He tamam. Şeyde gezerken. Beyler, çimlerin arasında Rare Candy çıkabiliyor. Hatta bazen şansınıza nadir Pokemon'ları falan öldürürseniz suda gezerken falan yine Rare Candy çıkabiliyor. Yalnız şu 8 tane. Yalnız ben bunları kullanmayı çok sevmiyorum. Hani acayip fazla oldukları için atıyorum bunları. Bir tane falan olsa kullanırdım da 8 bana çok abartı geliyor. Oyunu hani zevksiz kılan bir şey. Sen niye dalmadın? Ya ben de bir şey falan veriyor sandım. Thundershock. Ben hala Parz mıyım lan? Ve bu Parzı benim hiçbir şeyime yaramıyor ha. Kendini patlatmazsa adam değil. Dermişim dedim. Potion. Al sana ezik potion vereyim. Hadi buna da girelim. Hadi buna da girelim. Hatırladığım kadarıyla şuna giriyorduk. Tabi ben hep yanlış hatırlarım. Iron. Demir bulduk. Iron buldum lan, bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sanırım buradan da, evet burada bir yerdeydi. Yine yanlış hatırlamışım. Thundershock. Thundershock. Drowsy. Thunderbolt. Thunderbolt. Bir şey çok merak ettim ha. Thunderbolt mu daha çok vuruyor, Shockwave mi? Thunderbolt bence daha çok vuruyor.
Bak ya, canı yine bitti. Şeyde yok ki Nugget, Elixir, Max Ether. Neyse, o zaman Pikachu'yu değiştirelim. Johnny Sins'i başa alalım. Ve şuna da bakalım. Shockwave 60 bu 95 vuruyor. Hop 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 hop. Ya artık bunları da yakalanmayı hiç istemiyorum ya. Hep aynı Pokemon'lar geliyorlar. Hep kendine vurdum ha. Poison Beam. Ben genelde hep ezik saldırılar attığım için bana atak yapma fırsatları oluyor. Ama güçlü saldırıları da o kadar harcamak istemiyorum. Evet, buradandı. Şunu da yenelim de. Arbok. Ha tamam bak. Böyle bir tane Pokemon'lar olsun. 39 oldu Johnny Sins. Card Gate tamam. Şimdi bizim kapıları açmamıza yarıyor. Pardon abi, dayamadım. Burayı açıyoruz şimdi. Sonra buraya geliyor. TM1. TM1 alıyor. Oha. Keşke eğer İslam TM verseydi sana verirdim. Yazık da sana. Protein. Boyumuz uzasın. Ya da kemiklerimiz gelişsin. Ama kemik kalsiyum da gelişiyor. Protein ne boka yarıyor? Şimdi burada böyle mal bir adam olduğuna göre ve kapıyı koruduğuna göre içeride güzel şeyler vardır. Poison Beam. Psychic. TM8 var. Bu ne? Bulk Up. İğrenç. Ya da var ya, kesin güzel bir şeydir ha. Öyle hayvan gibi koruduklarını. Bunlar acaba orada ne yapıyor? Ah. Lan bunlar sıkılmadı mı hala ya? Yine Poison Beam. Al geber. Kalsiyum. Evet, şimdi kemiklerimiz gelişebilir. Kesin burada da bir şey var ha. Ha o. Bir dakika, ben bir recover çekeyim de. İyi bak, artık ölmem. Diyecektim, canım yine gitti.
Zapat'ın vurduğundan ne olur? Hadi be. Golbat vurur da recover yap. Mal saldırı yap lütfen. Pisicik Pokemon'un kafası döner. Rattata. Bak var ya, bu kesin recover'la kendine vurdu diyecektim, vurmadı. Şimdi saldırı sırası bende olmalı. Evet. Bakalım sizi niye böyle koruyorlar. Seni kurtarmaya gelmedim. Öf, bunlar niye tutmuşlar ki burada mallar. Ah, buna da yakalandık. Neyse, azıcık Pokemon var. Cubone. Cubone yürü git. Yine Cubone. Aynı levelde. Asla iki tane aynı Pokemon'dan çantanızda bulundurmayın. Çimlerin arasına saklandığını zanneden mal var. Bir dakika. Burada niye böyle bir şey var? Oha lan. Buna girince buraya geldik. Ne kadar ilginç. Buna girince tamam, o zaman buradan geri gidelim. Ben bunu vs attım değil mi? Hayır. Geber geber. Ama burada videolar bayağı uzamaya başladı. Burayı bitireyim. Sonra da şey yapayım. Videoyu da bitireyim. Koffing, Koffing. Ben 9'a gideyim. Bunu niye yaptıysam. Ha, ben burada full böyle kafama göre tıklaya mıklaya geçerim her tarafı. Of tamam. Burada bir şey mi var? Hayır yok. Aa, mal görmedi. Heh, tam doğru yere geldik gibi. Bu beni iyileştiriyordu. Tamam, Pikachu başa gelebilir. Oha abi, sende de ne göz varmış. Shockwave. Yine Shockwave. Thunderbolt. Bakın bir dakika, şu Shockwave'in gidişini de izleyelim.
Hyper Potion. Burada ne var? Ve doğru yere geldik. Bakın burada Eevee var. Senin tüm Pokemon'larını bununla yeneceğim. Ezik, Pidgeotto var lan. Ateş Pokemon'umuz yok ki. Neyse gel canım. Felç etti ya. Ben aldım. Z, X, E. Alakazam. Ben de Johnny Sins'im artık. Bakalım kiminki daha güçlü. Pisişik. Aa, Future Sight'ını yapamadı. Diyecektim ki yaptı yalnız. Tamam. Charizard atıyor. Onu da bunu da alırım ki. Tekrar. Hadi be, tek yemedi olsun. He he, Pokédex'in de attı. Çekil. Bu da bize Lapras verdi. Yalnız beni iyileştiren karı neredeydin? Giovanni hep Pokemon taşıdığı için kaya tipi, ona bir tane taş tipiyle direkt alabilirim. Mutlaka bununla bir kere dövüşeceğiz. Raticate vardı sanırım bunun. Bunlara elektrik işlemediği için. Hop. Bu Water Pulse'tan başka bir saldırısı da yok abi, güçlü şöyle güzel. Elektrik geri git. Ve Raticate yokmuş. Mal oldum. Ve burada harika bir item alacağız buradan. Master Ball. Pokemon'u tek atışta yakalayan bir şey. Canı full olsa az olsa bile aynı. Hayır ya. Bir dakika, bunları Thunderbolt işliyor mu? Ya tamam, bunu işliyor. Zehirlendim direkt. Gelsen de şunların hepsini al bak. Bakın Pokemon'larını değiştirmiş ve şu Pokemon'u cidden çok güçlü Pokemon. Hatta bana karşı level üstünlüğü bile var adamın.
Su Pokemon olmasına rağmen Gyarados şu an çok vuramıyor. Rhyhorn. Buna artık bayağı bir koyarsın. Kangaskhan'a işte koyarsın. Herkesin en iyi Pokemon'u atıyorsa ben de atarım. İşte tekrar mı yenildim falan filan diyor ve gidiyor. Şimdi burada başkan var. Başkanı kaçırmışlar. Bakın bize şunu verdi. Master Ball. Ne olursa olsun, durum ne olursa olsun attığınız anda Pokemon'u yakalarsınız. Ben buradan çıkmak için şunu yapacağım. Bir şunu iyileştireyim de. Mal Pokemon'umu iyileştirmiyor. Back. Şimdi bizim escape rope'larımız vardı. Birini kullanalım. Bakın bu da bu işe yarıyor. Şu an ben Sabrina'nın gym'ine gideceğim. Orada videoyu açayım ki video uzamasın. İslam hala Poke Center'dasın ha. Beyler yemin ederim kafama göre denedim. Ve az önce salan konuşmasını duydunuz.
Abi başka bir şey söyleyeceğim. Ben
Beyler yemin ederim kafama göre rastgele bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı, bir tane de sol yapıp buraya kadar geldim. Yani acayip şansıma geldim. Oha, Slam'le tek yedi. Mr. Mime. Bu Ash'in annesinde vardı. Abi o bu kadar nadir Pokemon nasıl bulmuş acaba? Ve Ash'in babası kim? Abi bir slam atamadım. Eccentric git. Hyper Beam'le tek atarsın umarım. Ve kaç levele kadar? 70. Şimdi ben bunları 60 yaparım. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Ve ben şuradan yine aynı taktikle çıkacağım. Bu videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın.